Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün 22 Aralık Pazar 2024. Evet, terazi burçlarına bir açılım yapacağım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada onu da sorayım. Vakit kaldıkça da kehanet destesinden çekeceğim size arkadaşlar. Şöyle kartlarımızı bir serelim bakalım. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum terazi burcu arkadaşlar. Şöyle bir açmaya başlayalım kartlarınızı. Destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum bu arada kartları sererken. Sağ olun, var olun. Evet. İş hayatınla alakalı belli bir düzenin olacak, onu söyleyeyim. Öte yandan da bakın hep güzel kartlar çıktı. Güzel. Tılsımlar para kartlarıdır. İki tane tılsım. Bir de değnek kralı çıktı arkadaşlar. Yeteneklerinden, maddi manevi birikiminden insanlar da faydalanacak. Daha doğrusu böyle bunları kullanabileceğiniz fırsatlarla da karşılaşacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Bu seriniz çok güzel çıktı. Açmaya devam edeyim ben. Görüküyor mu? Şöyle bakayım. Evet, buraya kadar açabiliyorum. Ondan sonra üstüne koymam gerekecek. Şöyle bir açı yapayım arkadaşlar. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle söyleyeyim, aileden gelen bir işle ilgileniyorsanız eğer, hani böyle nesilden nesile geçer ya, en parlak dönem şu anda değilse bile sizin döneminizde olacak. Evet, biraz bakın burada bir şeyler de çıktı. Ailedeki böyle yaşlı kişilerle ilgili konularda böyle olumlu gelişmeler de olacak, onu söyleyeyim. Uzunca bir süredir, hatta böyle bu yılın sonuna doğru bile çok zorlanmışsınız. Hayatınızda böyle büyük değişimler yaşamışsınız. Tabii insanlar, yaşadığınız durumlar sizi çok yıpratmış. Size böyle her anlamda zarar vermiş kişiler artık bu yıl itibariyle bitmek üzere zaten. Size yapılan böyle haksızlıklarla ilgili ilahi adalet döngüsü çalışmaya başladı diyebilirim.
Yani önümüzdeki yıl sizin açınızdan çok iyi olacak diyebilirim. Eden bulacak da diyebilirim bu yanlış yapanların. Bekleyin, görün. Tabii ki bu yaşadıklarından dolayı kendini çok yorgun hissediyorsun. Sanki böyle her şey daha kötü olacak gibi düşünüyorsun. Evet, böyle çevrende sana yakın olan insanlar da senin bu ruh halinin farkında. Onu da söyleyeyim. Biraz bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Durup nefes almanız gerekiyor. Bir nefes kontrolü yap. Enerjini yükselt. Negatiflikten kurtul. Vesveseyi de bırak artık. Eğer bunları yapabilirsen daha kolay ve güzel günler seninle olacak. İnan buna. Kendini rahatlat diyeyim, evet. Sürpriz bir gelişme de olacak. Ailece bundan etkileneceksiniz. Merak etmeyin, güzel bir gelişme olacak. Çekimser kaldığın bir durum da var. Tüm cesaretini toplayıp bu işe böyle var gücünle girişeceksin. Faydasını da göreceksin diyebilirim. Evet, Terazi burcu arkadaşım, evet. Güneş doğdu. Doğsun güneşimiz. Evet, güzellikler gelmeye başladı. İnşallah devamı da öyle gelir arkadaşlar. Güç iyi, fena değil. Fena değil, güzel geldi. Evet, bu seri hoşuma gitti. Evet. Yalnız biraz ruh halini değiştirmen gerekli. Biraz kafanı dağıtmalısın. Dağıtman gerekiyor. Bakın. Gördünüz mü? İkidir uyarıcı kartlar geliyor arkadaşlar. Yalnız güç de elinizde, onu da söyleyeyim. Evet, şu an uğraşıların çok önemli ama bunları daha verimli kılmak için biraz stresini atmalısın. Bu arada da böyle hayatı kaçırma, tadını çıkart. Evet, şu anki maddi sıkıntını çok kafaya takma, çok yakında hepsi düzelecek diyeyim ben sana. Yalnız kıskançlık enerjisi çok var üzerinde, aman dikkat diyeyim. İlişkine böyle dışarıdan bakan gözlerin etkisi böyle düşündüğünden daha fazla olabilir. Ona göre davran diyeyim. Bu sebepten sana bir tavsiye vereyim mi? İkili ilişkilerinde üçüncü tekillerden mümkün oldukça uzak durmaya gayret göster. Evet. Bundan gayrı şöyle söyleyeyim ben sana, bu o çok detaycı, kontrolcü yanını geçmişe gömeceksin. İyi de yapacaksın. Sezgilerini yanına alıp ilerlemeyi deneyeceksin. Bak bu çok güzel. Evet, eğer yeni bir ilişkiden ayrıldıysan bu süreci, çünkü bakın burada güç kartı çıktı arkadaşlar. İyi bir şekilde, güzel bir şekilde yöneteceksin, onu söyleyeyim. Kendini yeniden güçlü hissedeceğin, çevrenden destek alacağın bir zamanda olacaksın.
Tabii bir süreç yaşaman gerekecek. Onun ardından kazandığın özgüven yeni bir yol haritası çizmeni sağlayacak. Onu söyleyeyim. Evet, biten ilişkinin ağırlığını geride bırakabilme konusunda başarılı olacaksın diyeyim ben sana. Evet, devam eden bir ilişkinde varsa kartların anlatımıyla arkadaşlar partnerinle birlikte daha önceleri zorlandığın bir konuda önemli bir gelişme kaydedebilirsin. Kartlar böyle ilişkideki mutluluğun altını çiziyor, onu söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim, aranızdaki bağın ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha anlayacaksınız diyeyim. İlişkiniz böyle etrafınızdaki insanların da takdirini ve onayını alıyor. Onu da söyleyeyim, eğer yalnızsanız da o tür yorayım bir de arkadaşlar. Sizden etkilenen, hatta böyle çok etkilenen, hayranlığı olan biri cesaretini toplayıp size yaklaşabilir. Yalnızlığınızın böyle sona ermesi için gerekli adımları atacaksınız. Sadece siz kendinizi ilişkiye hazır hissedin yeter. Evet, şöyle söyleyeyim. Rekabetin de zorlukların da arasından sıyrılıp en çok istediğine ulaşacaksın. Lider olduğunu da kanıtlayacaksın. Evet, bu arada diğer rakiplerinin hayranlığını da kazanacaksın. Kıskançlık olacak ama yanı sıra hayranlık da olacak arkadaşım. Kısacası aşk hayatında tutku, iş hayatında büyük bir başarı önünde. Şöyle söyleyeyim, hayatındaki değişimin başladığını bil. Çünkü çok mücadele ettin, çok yoruldun. Yani havadan gelen şansın getirisi değil gelecek olan. Başarı bildiğiniz dişinizle, tırnağınızla kazımışsınız. Önündeki hayatı şimdi yapman gereken doyasıya keyfini sürmek diyeyim arkadaşlar. Şimdi klasik kartları toplayıp dakikama bakacağım arkadaşlar. Bayağı olmuş. Birkaç tane çekeyim yine de size. Terazi burcu arkadaşlarım, çok fazla çekmeyeyim. Esasında bundan bir tane mesaj çekilir ama şeyden sonra yeni yılla birlikte YouTube'la anlaşmam oturunca şimdi şöyle bir şey yaptım ben arkadaşlar. Diğer kanalımı biliyorsunuz değil mi, Telve Tadında? Orada bir hataya düştüm. Şöyle 3 tane seçeyim. Bu arada onu da söyleyeyim size. Oranın tanıtımını buradan yapınca, videonun devamı diğer kanalımda deyince arkadaşlar YouTube onu çalıntı zannetti. Halbuki benim kendi videolarımdı. Bana bir ay bir askı verdi. Şu anda 29 Aralık'a kadar onu bekliyorum. Ondan sonraki süreçte zaten buradan size değişik fikirlerim var. Yapacağım arkadaşlar. Evet, neyse çok uzatmayayım.
Seyahat kartı çıktı arkadaşlar. Dünyayı dolaşmak, seyahat etmek ve keşfetmek için güçlü bir isteğin var. Bunu yapabilirsen yap. Bunun zamanı. Yakında seyahatte gözüküyor diyor arkadaşlar. Evet, birisi size yardım etmek için hayatınıza girecek. Bu kişi hayatınızda önemli bir yere sahip olacak diyor. Gelişmek. Sınırlamalarınızı ortadan kaldırıyor. Büyük ilerleme kaydediyor ve mümkün olanın yeni zirvelerine ulaşıyorsunuz diyor gelişmek mesajı da arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.